Kahramanmaraşlı depremzede aile altı Şubat depremleri sonrası yaşadıkları evde yangına yakalandı. Yangında baba ve kızı hayatını kaybetti. Yangın on iki Şubat ilçesi Barbaros Mahallesi'ndeki ikamette gece geç saatlerde çıktı. Sobadan çıktığı tahmin edilen yangına ilk müdahaleyi komşuları yaptı. Çıkan yangında dumandan etkilenen otuz yaşındaki baba Kazım Köse ve kızı ilkokul öğrencisi yedi yaşındaki Melike Köse hayatını kaybetti. Yangında dumandan etkilenen ailenin kalan dört bireyi ise hastanede tedavi altına alındı. Baba ve kızı on iki Şubat ilçesinin Büyüksır Mahallesi'nde düzenlenen cenaze namazının ardından toprağa verildi. Barbaros Mahallesi Muhtarı Mehmet Yanık, ben sabah saatlerinde yangını duydum ve kimse yoktu. Komşularımızdan aldığımız bilgiye göre sobadan yangının çıktığı belirlendiğini öğrendik. Bizim mahalleye deprem sonrası geldiler, burada kirada oturuyorlardı. Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabırlar diliyoruz dedi.
E, sobadan yakmaya kalktığında patlayıcı bir şey atmış gibi böyle. Ama bize gel, yeni bir e, taşınan, depremden sonra taşınan bir vatandaşımız. Allah'ım kirada oturuyorlardı. Kirada oturuyorlardı. Efendim Allah rahmet eylesin diyelim e, kızına ve kendine.
Biz evde yatıyorduk. Ee, çığlık seslerine uyandık. Siz, dışarıya çıktığımızda hanımı buradan bağırıyordu yetişin diye. Kapıya bir kere tekme vurdum. Bayan dışarıdaymış, geldi kapıyı açtı. Açtıktan sonra ben de hortumu çekerek geldim buradan. Yangını söndürdük. Oradan iki üç arkadaş daha geldi mahalleden. Onların da gelmesiyle beraber içeriye girdik. Yaralıları dışarıya çıkarttık.